Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Geçtiğimiz gün sizlere LUNC'la ilgili olarak bir teknik analiz videosu paylaşmıştım ve o videoda şunu söylemiştim. Eğer elinizde Luna ve USTC varsa lütfen merak etmeyin. Çok kısa bir zaman içerisinde onlarla ilgili de teknik analiz videoları hazırlayacağımdan bahsetmiştim. Ve bu videoda detaylı bir şekilde Luna'yı sizlerle beraber ele almak istiyorum. Kısa vadeli durumundan başlıyor olacağım. Sonrasında daha orta ve uzun vadeli formasyonlarına, teknik analiz yorumlarına değiniyor olacağız. Sizlere farklı bilgiler de aktarmaya çalışacağım. Belki gözünüzden kaçmış ya da daha önce hiç farkında olmadığınız bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Videonun başında şu itirafta bulunayım. Ben Luna'da biraz daha pozitifim arkadaşlar. Bunun da nedenlerini sizlere anlatıyor olacağım. Ama bu şu demek değil. LUNC pozitif değil. USTC'de olumlu bir durum yok. Asla böyle bir şey demiyorum. Zaten benim elimde USTC, LUNC, Luna üçünden de var. Ama Luna'da biraz daha yatırımlarımı arttırmaya başladım. Bunu da sizlere izah etmeye çalışıyor olacağım. Benim burada yapmaya çalıştığım şey, eğer elinizde sadece LUNC varsa LUNC'u satın, Luna alın filan demek değil arkadaşlar. Sizlere bir yönlendirmede bulunmak değil. Burada bir fikir jimnastiği yapmaya çalışacağız. Bir beyin fırtınası yapmaya çalışacağız. Ben biraz daha farklı noktalara sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii video olduğu için biraz tek taraflı bir anlatım olacak. Sizlerden bir geri dönüş alma şansım yok. Ama lütfen özellikle farklı düşünceleriniz varsa ya da aynı düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazın. Hepsine tek tek okuyorum. Hepsine değer verdiğimi zaten biliyorsunuz. Ben de bir yatırımcı olduğum için belki bilmediğim bilgiler olabilir ya da benim de gözümden kaçmış olan detaylar olabilir. Ben de sizlerden bunları öğrenmiş olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şunu da belirteyim. Biraz videoda karışık gidebilirim. Çünkü anlatmak istediğim çok fazla detay var. Lütfen bunun için kusura bakmayın. Ama belli bir akışı takip etmeye çalışıyor olacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Lütfen sonuna kadar izlemeyi ve beğendiyseniz like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdi Luna'nın grafiğini açayım ve üstünden konuşmaya başlayayım. Açıkçası video çekerken biraz da yoruluyorum. Hızlı konuştuğumun biraz farkındayım. Bu biraz tez canlılıktan da geliyor. Lütfen kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar konuşmalarımı da biraz daha düzeltmeye çalışıyorum.
Şimdi bakın dostlar, Luna'da Bollinger Bandını açtım sadece sizlere. Daha net görmenizi istiyorum. 0.79'lardan, yani kısa vadede gördüğü en yüksek noktadan düşen bir trend içerisinde olan şu an Luna görüyorsunuz ve bakın Bollinger orta bandını kaybettikten sonra alt banda temas, daha sonra orta bandı kazanıp yukarıya bir temas, sonrasında yine kaybetmiş ve son günlerde sürekli olarak kanalın alt bantlarına temas ederek düşen bir Luna vardı arkadaşlar. Ve en sonki düşüş şuradaki iğne, ben genellikle pozitif olarak bunu sizlere anlatıyorum. Çünkü bu kadar uzun iğneler genellikle trendin döndüğünü bizlere simgeliyor. Bakın nasıl tepede yüksek miktarda bir iğne bıraktıktan sonra uzun bir süre düştüyse bu tarz altlarda bir iğneden sonra da yükselmesini biz genelde kriptolarda bekleriz. Bu da çok olumlu bir durum. Ve burada bakın yavaş yavaş Bollinger orta bandına gelen ve oradan bir red yiyen ve şu anda 0.26 seviyesinde olan bir Luna görüyorsunuz. Şimdi buradaki noktalara dikkat edin. Bollinger orta bandı seviyesi 0.28 arkadaşlar. Bollinger üst bandı ise 0.34'ü gösteriyor. Biz buna 0.35 diyebiliriz kabaca. Şimdi bakın LUNC'taki durumu sizlere göstermek istiyorum. Şimdi LUNC'ta da yine benzer görüntü var. Zaten USTC'de de üçü de birlikte hareket ediyor. Burada yine kanal alt bantlarına yakın bir zaman içerisinde test eden, sonrasında burada iğne bırakan ve bakın burada Bollinger orta bandını kazanmış ve neredeyse üst banda temas etmiş bir LUNC görüyorsunuz. Üst band 8500'leri gösteriyor ve LUNC 8300'leri görmüş durumda. Yani burada kabaca üst banda gittiğini söyleyebiliriz. Peki bu durum USTC'de nasıl? Bir de ona bakalım. Bakın USTC'de zaten tahmin edebileceğiniz gibi yine iğneyi bıraktıktan sonra burada Bollinger orta bandını kazanıyor ve kazanmasıyla beraber direkt Bollinger üst bandına atıyor arkadaşlar. Hatta bununla da yetinmiyor. Onun üstüne de çıkıyor ve şu an Bollinger üst bandında kalmaya çalışan bir USTC görüyorsunuz. Şimdi gelin USTC ile Luna'yı kıyaslayalım. Eğer USTC ile birlikte hareket yapmış olsaydı şu an yaklaşık olarak 0.40 seviyelerinde olması gereken bir Luna'ya bakıyorsunuz. Ve bu da neredeyse yaklaşık %50'lik bir potansiyel olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. LUNC'la bile kıyaslıyor olsak üst banda temas etmesi gereken bir Luna var. Bu da yaklaşık olarak %30 civarında bir kar oranından bize söz ediyor. Kısa vadeli olarak çok geride kalmış bir Luna görüyorsunuz ama bu sadece kısa vadede değil, uzun vadede de benzer bir durum Luna'da var. Şimdi biraz onları sizlere anlatmak istiyorum. Bu söylediğim arkadaşlar kısa vadeli olarak cebimizde dursun.
Bakın şu an CoinMarketCap sitesindeyiz. Şimdi yine Luna, Lunc ve USTC için bu 3 veriyi de sizlere göstermek istiyorum. Şimdi burada sizlere ilk bahsedeceğim şey bu site özelinde değil. Benim dikkatimi çekmişti. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Ben neden bu kriptonun isminin Luna olduğunu daha önce düşünmüştüm. Herhangi bir cevap bulamamıştım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi çöküşü yaşayan kripto aslında Lunc. Yani eski Luna Lunc arkadaşlar. Şöyle bir durum oldu. Çöküşten sonra yeni bir kripto, yeni bir ağda yeni bir kripto çıkarttılar. Ve eski ismi ona verdiler. Yani şu an Luna bizim yeni kriptomuz ama ismi eski Luna'dan geliyor gibi oldu. Eski Luna'ya da Luna Classic dediler ve onun ismini Lunc olarak değiştirdiler. Yani hiç düşündünüz mü neden böyle bir şey yapma gereği duydular? Yani bu yeni kriptonun ismini değiştirebilirlerdi. Buna belki farklı bir isim bulabilirlerdi. Luna New derlerdi mesela. Ve bunun 2N olurdu. Lun gibi bir şey olurdu. Ama ben buradaki bu tilkiliği diyeyim aslında bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Bu bir tesadüf değil. Birçok arkadaşımız da belki bunu düşünmüştür ama üstünde çok fazla durmamıştır. Ben kendi teorimi sizlere paylaşayım arkadaşlar. Bence boğa döneminde Luna çok yüksek seviyelere gelebilir ve burada da şunu diyebilirler. Bakın Luna aldı başını gitti. Yani bir çöküş yaşadı ama bu Luna geri döndü ve inanılmaz seviyelere gitti diyebilirler. Aslında o giden belki de Lunc olmayacak, eski Luna olmayacak, yeni Luna olacak arkadaşlar. Yani burada çok ince bir detay var. Çünkü neden böyle düşünüyorum? Sadece isim benzerliği değil, diğer noktalarda da beni bu teoriye iten bazı sebepler var. İsterseniz onlara sırasıyla başlayalım. Bakın burada CoinMarketCap'te bakın diğer bir detay var. Rating olarak Luna'ya 3.7 vermişler arkadaşlar. Hatta Cyberscope 4.3 vermiş burada Luna'ya. Hiç baktınız mı bilmiyorum ama USTC'de bu oran 3.1. Burada Cyberscope 3.7 vermiş. Lunc'ta ise arkadaşlar bu oran 3.3. Yani diğer ikisinden bile çok daha yüksek bir oran alan Luna var arkadaşlar. Şimdi bunun nedeni bence şu olabilir. Yeni bir kripto, yeni bir ağ ve bu ağ üzerinde çıkan yeni kriptolar var. Ve gerçekten de blockchain sistemi güzel bir şekilde çalışan bir Luna görüyoruz. Ve yeni bir kripto olmasının da avantajıyla beraber özellikle çöküş yaşamadığı için ben bir avantaj olabileceğini düşünüyorum.
Bir başka noktaya temas edeyim sizlerle. Bakın burada toplam miktarın 1 milyar adet olduğunu görüyorsunuz. Şu an dolaşımda da gerçekten ciddi bir miktar var. 709 milyon Luna var. Şimdi aralarında en düşük miktarda token'a sahip olan kriptoda arkadaşlar Luna. Bakın USTC'de bu miktar 5.55 milyar. LUNC'ta bu miktar 5.49 trilyon. Tabii ki burada miktarına göre fiyatı da biraz daha yüksek Luna'nın. Ama ben burada şuna bakıyorum. Şimdi siz büyük bir balina olsanız ve burada bu 3 tane kripto aynı Terra grubunda olsa ve içlerinden bir tanesini daha fazla yükseltecek olsanız hangisini daha kolay bir şekilde yükseltirsiniz diye sizlere sorsam, bunun cevabı bence Luna olması gerekiyor arkadaşlar. Değeri fazla bile olsa buradaki market cap'i 189 milyon dolar. Yani 189 milyon dolar bu tarz bir kripto piyasası için neredeyse hiçbir şey arkadaşlar. Benim için önemli olan nokta buradaki kriptonun ne kadarını piyasadan toplayabilecekleri noktası. Eğer dolaşımdaki miktar azsa bunu toplama şansları, yani toplama adetleri çok daha fazla olabilir. Buradaki ihtimal daha da fazla artacaktır. Mesela özellikle USTC'de de bu 5.55 milyar. Burada neredeyse 5 katından fazla bir token adedi görüyoruz. LUNC'ta zaten 5.49 trilyon ve bunun nerelerde olduğuna dair bile çok fazla teori var. İşte Uzak Doğu borsasında çok yüksek miktarlarda LUNC olduğu söyleniyor. Ama arkadaşlar buradaki miktar çok fazla. Luna'da 700 milyon adet var ve şu anda en çok baskılanan fiyat olarak da Luna olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu da şöyle sizlere teyit etmeye çalışayım. Şimdi LUNC'u burada bir kenara ayırıyorum. Çünkü LUNC'un durumu gerçekten çok özel. Çok yüksek fiyatlardan düştü. Ve burada zaten oran olarak da çok yüksek miktarda düşmesi gayet normal. Ben yakın olması açısından hem miktar olarak hem de düşme süresi olarak USTC'yi daha yakın buluyorum Luna'ya ve ikisini sizlerle kıyaslamak istiyorum. Bakın USTC'de arkadaşlar gördüğü en yüksek miktar tabi stabil coin olmasıyla beraber 1.05 dolardı ve en düşük gördüğü nokta da 0.06218 seviyeleri ve %98'lik bir düşüş yaşamış. Bakın burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu çöküşü görmüş bir USTC arkadaşlar ve bu USTC %98 düşmüş. Şu anda da en yüksek gördüğü seviyenin yani neredeyse kaçta kaçı kadar oluyor?
Burada yani burayı 0.2 desek kabaca 50'de birine düşmüş gibi bir durum var. Bakın aynı duruma Luna'da bakalım. Luna bildiğiniz gibi çöküşü görmedi. Çöküşten sonra çıkan yeni bir kriptoydu ve buradaki düşme oranı çok daha fazla arkadaşlar. USTC'ye göre bile fazla. Hatta bakın en yüksek gördüğü nokta 0.20 desek burada neredeyse ondan daha fazla, USDC'den daha fazla düşmüş bir Luna görüyorsunuz. Buradan da baskının çok daha yüksek olduğunu zaten hep beraber anladığımızı düşünüyorum. Şimdi Luna'da böyle bir durum varken ve böyle bir isim benzerliği, işte farklı oyunlar yapılıyorken ben Luna'nın dönüşte daha yüksek seviyelere çıkma ihtimalini kuvvetli görüyorum. Bunu görmemdeki bir diğer neden de şu arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaşımız da Luna nereye kadar çıkacak diye bize soruyor. Ben biliyorsunuz LUNC'ta sizlere belli başlı rakamlar veriyorum. Ama Luna'da bunu söylemek mümkün değil. Çünkü geçmiş verilerde gördüğü en yüksek seviye 20 dolarlar. Yani Luna eğer dönerse ve yeni ATH'ları görürse çok inanılmaz noktalara gidebilir. Böyle de bir durum var. Buradaki belirsizlik de açıkçası geri dönüşte bence bu balinaların işine yarayabilir. Çünkü nereye kadar gidebileceğini gerçekten kestirmek bu açıdan da çok mümkün değil arkadaşlar. O yüzden Luna'da da böyle bir özel durum var. Ondan da sizlere bahsetmek istiyorum. Yani burada söylemek istediğim 3 detay var. Birincisi dolaşımdaki token miktarı az. Kolaylıkla toplayabileceklerini düşünüyorum. İkinci sebebim daha fazla baskı var. Düşme miktarı olarak özellikle USTC'ye kıyasladığımızda daha fazla düşen bir Luna var ve çöküşü görmemiş bir Luna'da bunu yaşıyoruz arkadaşlar. Ve diğer bir nokta da bu isim olayı. Ben buna Luna demelerinde bir neden olduğunu düşünüyorum. Bunun bir tesadüf olmadığını düşünüyorum. Böyle de bir durum var. Şimdi sizlerle beraber tekrardan bir grafiğe dönelim ve uzun vadeli olarak grafik üzerinden incelemelerimizi yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle bakın grafiğimizi açalım. Şu an günlükteyiz ve buradaki detay hemen gözünüze çarpacaktır. En düşük seviyesinin bile altına gelen bir Luna görüyorsunuz. Buradaki seviyeyi korumuş ve tekrardan üstüne atmış. Bakın bu güzel. Yani burayı bir kanal olarak düşünürsek ya da alt destek trendi olarak düşünürsek buraya tekrardan bir dönüş yapmış olan Luna görüyorsunuz. Çok kısa vadeli olarak şöyle bir görüntüden bahsedebilirim sizlere.
Bakın şöyle çizersek çok net bir şekilde görünecektir. Evet, bakın ne kadar doğru bir çizim olduğunu zaten defalarca kere teyit ettiğinden anlıyorsunuz. Bakın burada iki kere dokunmuş. Üçüncü temas, dördüncü temas. Altlardan sonra bakın şurada büyük bir iğne atıyor dostlar. Yine üst trende temas. Sonrasında burada artık gidecek bir nokta kalmadıktan sonra şu an kırılım gelmiş. Çok cılız bir kırılım. Yani burayı anlıyor anlamıyor gibiyiz. Yükseliş çok az. Ama güzel olan taraf artık buradan sonra belki retestini yapıyor şu an. Ve bu kanalın çok daha yukarılarına gitmeye çalışan bir Luna görüyoruz. Oldukça güzel bir görüntü var şu an Luna'da. Hatta bakın LUNC'a da şöyle de benzetebiliriz. Yani düşen bir takoz olarak da bunu yorumlamamız bence yanlış olmayacaktır. Ama zaten kanal alt trendiyle de kesiştiği için çok benzer bir durum. LUNC'ta geçen gün sizlere göstermiştim. Hem buradaki düşen takozu kırmış hem de görmüş olduğunuz gibi alt kanalın üstünde kalmış bir Luna görüyorsunuz. Şimdi bunların hepsini silelim. Size göstermek istediğim başka bir detay var arkadaşlar. Biraz daha geniş perspektiften sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın tarih 2023. Aynı görüntü bakın şurada da var. Ve bu gerçekten çok güzel. Uzun bir kanal. Yani 2023'ten gelen bir düşen kanal ve defalarca kez bakın teyit etmiş bir Luna görüyoruz. LUNC'ta bunu 3 kere yapmıştı. Burada neredeyse 5. denemesini gerçekleştirmiş Luna ve tarihi olarak da bakın daha kısa vadede kırılmasını beklediğimiz bir Luna şu anda görüyoruz. Dostlar eğer bunu yakın bir zamanda kırarsa güzel bir yükseliş Luna'da bekleyebiliriz. Ben ilk olarak bakın şuradaki hareketini 0.60'lara yapacağını düşünüyorum. 0.50-0.60 noktaları. Buradaki 0.60 noktası bu kanalın da üst noktasını bizlere gösteriyor. Bakın hemen şöyle göstereyim. 0.59 0.60 gibi. Eğer burayı kırdıktan sonra çok daha yukarılara gidebilecek bir Luna görüyoruz. Dostlar kusura bakmayın, videoya ara vermek durumunda kaldım. Aslında çok sevdiğim bir durum değil. Çünkü o heyecanı, akışı, enerjiyi biraz bozuyor. Lütfen kusura bakmayın, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Sizlere bu büyük kanalı gösteriyordum. 2023'ten beri gelen bir formasyon var şu an görmüş olduğunuz gibi.
Videodan önce bir de dedim ki logaritmik olarak bakayım. Aslında LUNC'ta sürekli olarak logaritmik bakıyorum. Luna'da da baktığımı hatırlıyorum ama sanıyorum eskiden bakmış olabilirim. Çünkü bu dikkatimden tamamıyla kaçmış. Oradaki görüntü gerçekten inanılmaz. Şimdi sizlerle beraber buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle logaritmik olarak sizlere grafiği biraz daha düzenleyeyim. Çok daha net bir şekilde görünsün. Evet, bakın benzer durum bakın logaritmik olarak da var. Yani bu çok az kriptoda görüyoruz ki Luna'da bence çok daha özel bir durum var. Ondan birazdan sizlere bahsedeceğim. Bakın çok net görüyorsunuzdur. Hatta şu alt trendi de şöyle çizebiliriz. Bir takoz formasyonunda. Bunu yaparken de en düşük noktaları baz alıyorum. Yani şuralarda temas edip etmemesi çok önemli değil. Şu tarihten itibaren hatta şurayı alabilir miyiz? Orası çok mantıklı olmuyor. Şöyle uzatabiliriz, uzatmayabiliriz. Çok önemli değil. Daha düzgün durması için ben uzatayım. Bakın inanılmaz bir görüntü var şu an Luna'da baktığımız. Neden? Çünkü bir kripto düşünün ve ilk açıldığı andan itibaren düşen bir takoz oluşturan bir Luna var. Bu demektir ki bu takozu kırdığı andan itibaren Luna'daki gerçekten hedefler oldukça yüksek görünüyor arkadaşlar. Yani yeni ATH'lar Luna'da bu kırılımla beraber gelebilir. Ben benzerini HoloHot'ta sizlere göstermiştim. Altcoin sepetinde hatırlarsanız. O da tarihinden itibaren değil, belli bir dönemden sonrasını gösteriyordu. Yani Luna'daki şu görüntü bakın 2022'den beri ilk açıldığı zamandan beri oluşturduğu bir kanal ve zaman çizelgesine baktığımız zaman 2025'te bunu kırma olasılığı oldukça yüksek. Zaten daha önce birçok defa temasta bulunmuş. Hatta şunu bir temas daha olarak düşünebiliriz. Şu yakın bir zaman önce 0.80'lerdeki dönüşü de önemliymiş. Şu andaki durum 0.50-0.60 seviyeleri gibi görünüyor. Yani burayı kazanması ve bunun üstüne atması oldukça önemli olacak arkadaşlar Luna'da. Ve bunu kırdıktan sonra gidebileceği seviyeleri çok fazla kestiremiyoruz. Çünkü geçmişinde böyle bir veri yok, böyle bir bilgi yok. Bu belirsizlik de bence dediğim gibi daha önce anlattığım gibi bunun tahtacılarının ya da elinde bulunanların arkadaşlar, Luna'yı tutanların işine gelebilecek bir durum. Çok yüksek seviyeleri gösterebilir. Benzer durum LUNC'ta yok mu? LUNC'ta da var. LUNC'ta da büyük bir kanalımız var. Oradaki seviyeleri de aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Ama Luna şu an çok daha iyi duruyor. Logaritmikteki bu görüntüde açıkçası heyecan verici. Bazı kriptolar var. Yatırım yaparsınız çok yükselir. Gerçekten maddi durumunuzu çok yükseltir.
Ama bu tarz formasyonlar gerçekleştiği takdirde arkadaşlar yani zenginlik mertebesine ulaştırabiliyor. Sizleri çok fazla böyle pozitif düşünce yaymak istemiyorum ama çok gördüğümüz bir durum değil. Bunu da özellikle sizlere göstermek istedim. Şimdi kısa vadeli olarak son olarak sizlere likidasyon haritasından biraz bahsetmek istiyorum. Burada önemli gördüğüm bir durum var. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Bakın şu an Binance borsasındayız ve 0.3'lerde bir miktar yoğunluk görüyoruz. Yine aynı şekilde 0.4'ler. Şimdi burada 0.5'ler önemli. Binance'de en yüksek miktarlar 200 bin dolarlar olarak görünüyor. Aynısı yukarıdaki 0.7-0.8 bölgelerinde de var arkadaşlar. Ben burayı bir temas beklediğimi sizlere söylemiştim. Şimdi çok farklı bir görüntü de göstereceğim. Hem OKX hem Bitget borsasını da sizlere göstereyim. Orada çünkü çok daha iyi anlayacaksınız bence bu durumu. Şimdi OKX'i bir açalım. Üzerinden konuşmaya başlayalım. Bakın OKX'teki farklı olan durum, buradaki yeşil bölgeler daha açık renkte. Yani burada daha yüksek miktarlar olduğunu gösteriyor bize OKX'te. Yine aynı şekilde 0.5 bölgesinde bir yoğunluk var. Bu yoğunluk LUNC'ta daha fazlaydı ve hem miktar olarak hem yoğunluk olarak şu orta segment daha fazlaydı. Luna'da ise miktar olarak en üst kısımda çok daha yoğunlaştığını görüyoruz. Hatta bakın Bybit'e gösterirsem çok daha net anlayacaksınız. Çünkü Bybit'teki miktarlar Binance'ten de daha fazla. O yüzden Bybit daha önemli. Hemen onu da açıp likidasyonla biz sizlerle beraber bakalım. Biraz geç açılıyor. Evet, şu an geldi. Bakın Bybit'te şöyle bir durum var arkadaşlar. En tepede inanılmaz bir likidasyon var. Bakın burada sarı renkli zaten. 400 bin dolarlar, 297 bin, 384 bin ve çok peşi sıra gelen burada miktarlar var. Yine aynı şekilde 0.5 seviyeleri burada görmüş olduğunuz gibi yine yüksek miktarlar. Buradaki 0.5 neden önemli? Bakın buradaki üst kanalımızın da aslında direnç noktası. Likidasyon da bunu teyit eder nitelikte shortlar açılmış. Bakın geçmişte burada long işlemler var. Yine sarı renkte ve yüksek miktarlarda. Bakın bunu bir ay içerisinde hemen likidite eden bir Luna görüyorsunuz. Şuradaki miktarı, yani burada açılan short miktarını 3 aydır almıyor. Ben burada Luna'da çok sert bir hareketle belki de 0.8'lere hızlı bir temasla gidebileceğini düşünüyorum. Tabii öncelikli direnç noktası da 0.5 seviyesi gibi görünüyor. İlk alacağı arkadaşlar likidasyon kesinlikle burası olmalı. Aşağılarda da bir miktar var ama buradaki yoğunluk çok fazla değil. Burayı bırakabilir.
Bizim için önemli olan şuradaki sarı bölgeler ve tabii ki de fazla olan miktarlar. Luna'daki güzel nokta LUNC'tan farklı olarak çok yüksek miktarlar en tepelerde görünüyor arkadaşlar. Ben de bunu önemsiyorum. Bu biraz daha potansiyelini daha yukarılarda olduğunu ve daha gitmek istemesinin fazla olduğunu bana gösteriyor. Ben Luna'da ciddi yükselişleri önümüzdeki günlerde görebileceğimize inanıyorum. Likidasyon haritasında bu açıdan sizlere göstermek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Güzel bir video olmuştur. Bence bizi çok mutlu edebilecek bir görüntü var şu an Luna'da. Oldukça heyecan verici bir görüntü var. 2022'den beri, yani ilk çıktığından beri gelen bir kanal görmek, her ne kadar düşen bir trendde olsak da, paralarımız zararda olsa da, birçok arkadaşımız çünkü Luna'da zararda biliyorum. Ama ben çok umutluyum. Bu tarz durumları dediğim gibi çok fazla göremiyoruz. Çok yeni kriptolarda bile göremiyoruz. 3 senelik bir trendi kırdığı andan itibaren çok farklı şeyler konuşabiliriz arkadaşlar Luna'da. Umarım güzel günler göreceğiz. Takibe devam ediyoruz. 2025 yılının ben bizim için olumlu geçeceğimize inanıyorum. Umarım beklediğimiz gibi olacak arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz de hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.